Herkese merhaba. Ee, güneşe aldanıp sahile koştum ama hava o kadar yumuşak değilmiş. Umarım hem üşümem hem de ses çok kötü gelmiyordur. Bugün Ocak ayının da e, rahim ağzı kanseri, serviks kanseri farkındalık ayı olması sebebiyle biraz bundan bahsetmek istedim. E, gebeliğe sıra gelemedi henüz. E, gebelikle başladım ama sonra kadın hastalıkları daha tatlı geldi konuşması. <laughs> O yüzden böyle oradan devam ediyoruz. Gelecek gebeliğe de en kısa zamanda sıra. Herkese merhaba. Aslında az önce sahilde süper bir video çektim. Ee, ama rüzgar beklediğim gibi videoyu katletmiş. Sağlık olsun. Ee, bir daha çekeceğim. İlk videoyu çekiyormuşum gibi heyecanla. Rahim ağzı kanseri. Şimdi e, rahim ve rahim ağzı isimlerinin de ikisinin içinde de rahim olması sebebiyle, birbirine çok yakın olmaları sebebiyle aslında e, sanki e, rahim ağzı rahimin bir devamı, bir parçası gibi görünüyor ama öyle değil. Rahim ağzı bambaşka bir organ. E, hücresel özellikleri farklı, hastalıkları farklı, kanseri de farklı. E, e, rahim kanserinin e, nispeten bir genetik yatkınlık durumu olsa da rahim ağzı kanserinin böyle bir yatkınlığı yok. Çünkü rahim ağzı kanserinin yüzde doksan dokuz sebebi e, H P V isimli bir virüs. Human Papilloma virüsü. E, e, bu yüzden e, ailede rahim ağzı kanserinin olup olmaması bir kadının e, riskini arttırmaz ya da azaltmaz. Çünkü bu genetikten bağımsız H P V virüsünün, H P V adlı virüsün e, bulaşmasıyla ilişkilidir. Bu virüs sıklıkla cinsel yolla, e, az ihtimal olsa da tuvalet, banyo, e, ortak çamaşır, havlu kullanımından da e, bulaşabilir. Şimdi kanserlerin yüzde doksan dokuza yakın sebebi H P V dedik ama H P V olanların da tabii ki hepsi kanser olmuyor. O yüzden her H P V'ye rastladığımız kadında ekstra bir panik durumuna girmemize veya hastanın bu duruma girmesine de gerek yok. E, takipleri olacak. E, normal şartlarda H P V'si olmasa da bir kadının zaten rahim ağzının kanser açısından takipleri olacak. Ama H P V pozitif olduğunda özellikle ilk zamanlar biraz daha yakın takip ediyoruz. E, sonrasında H P V zaten diğer tüm virüsler gibi aslında e, bağışıklık sistemimizle savaşacak ve bağışıklık sistemimiz aslında bunu kazanacak. Sonrasında da e, yine tüm diğer virüsler olduğu gibi hapse atılacak diyeyim kaba tabirle. Çünkü virüsler yok edilemezler, öldürülemezler. E, vücudumuzda sessiz latent mo-, e, moda, latent faza alırlar ve e, hapishaneye çekilirler.
E, ilerleyen zamanlarda, yıllarda e, bağışıklık sistemimizin zorlandığı, değiştiği bir durum ortaya çıktığında ağır bir enfeksiyon, bazen gebelik, bazen organ nakli, bazen yaşlılığa bağlı organ yetmezliği gibi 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 durumlarda yine diğer tüm virüsler olduğu gibi e, H P V'de fırsat bulup reaktif olabilir. O yüzden e, H P V'si olsun olmasın aslında bunun altını çizmek istiyorum. E, tüm kadınların rahim ağzı kanseri tarama testlerini aksatmaması kıymetli. E, çünkü erken saptadığımız değişiklikler çok basit, çok hafif işlemlerle e, bu kanserin önüne geçip gerçekten hastanın hayatını bambaşka bir noktaya getiriyor. Geç kalındığında ise maalesef rahim ağzı kanserinin tedavisi, e, takibi zor bir süreç diyebilirim. E, tarama nasıl yapılıyor? Rahim ağzı kanseri taraması simir testi ve H P V D N A testi ile yapılıyor. E, ikisi de aynı şekilde alınan testler, tahliller. Rahim ağzından bir fırça yardımıyla sürüntü örneği alıyoruz. Bu e, yüzey hücreleri değerlendirdiğimiz yöntem. Simir testi patolog arkadaşlar yapıyorlar. Bir de aynı şekilde fırçayla yine yüzeyden aldığımız e, örnekte rahim ağzı kanserinin olup olmadığını değerlendirip e, varsa da hangi tipinin olduğunu değerlendirip, çünkü H P V e, var yok demek de yetmiyor. H P V'nin yaklaşık iki yüz tipi var. Ve bu tiplerden bazıları kanser açısından yüksek riskli, bazıları kanser açısından düşük riskli. Öyle olduğu için de e, çıkan H P V'nin tipi, simir sonucundaki hücresel durum alt alta konuyor ve bir daha biz bu kadına ne zaman bu testleri yapalım, ne zaman muayeneye çağıralım kararını o şekilde veriyoruz. Ee, bunlardan bahsetmişken bir de H P V'nin aslında aşısından bahsetmek istiyorum. Zaten bir tane aşısı var. Ee, adını yine söylemeyeyim. Herkes biliyor. Ee, bu aşı H P V'nin az önce bahsettiğim iki yüz tipinin en sık görülen, neredeyse yüzde seksen beş doksanının e, sebebi olan dokuz tipini barındırıyor. üç doz şeklinde aşı yapılıyor. on beş yaşından sonra kız ve erkek çocuklarına yapılabilir. Ee, ve ciddi anlamda bağışıklık sistemini güçlendirici, H P V'ye karşı, dolayısıyla rahim ağzı kanserine karşı e, aslında ve koruyuculuğu ciddi artıran bir e, tedavi demiyor ama e, faydalı bir işlem. Tabii erkek çocuklara da yapılmasının sebebi kadınlardaki rahim ağzı kanserinin çok büyük sebebi H P V ama erkeklerde de hem taşıyıcılık anlamında kadınlara bunun bulaşmasını engellemek anlamında hem de az da olsa erkeklerde de bazı genital bölge kanserleri yapabiliyor. Onların da önüne geçmek adına. E, aşının tek belki keşkesi şu olabilir. E, aşı olduktan sonra da bu tarama sistemlerinden çıkmıyorsunuz. Yani ben aşı oldum artık H P V D N A baktırmayayım, yani simir baktırmayayım, buna gerek kalmadı diyemiyoruz. O yüzden keşke hem E, herkes aşılansa hem de herkesin e, bu tarama testleri e, düzenli bir şekilde yapılabilse. H P V ile alakalı kısaca e, bunlardan bahsetmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese selamlar, sevgiler.